Köyde yaşarsa, ta, soracağız ziraat odasında kaydın var mı? Ç K S'nin var mı? Üretim yapıyor musun? Yapıyor. Ona fabrika sigortası yapacağız. En büyük destek.
Ya köylerde
Aa, burada Türkoğlu'nun en büyük problemi, bunu da burada sözünü vereyim, Facebook'ta da paylaştık. Biz Ç K S'lerde bu tapu meselesini oradan kaldırıyoruz. Takımları, takımları esas alan, üretimi esas alan, destekleme metoduna geçiyoruz.
üretim esas. Ya yıllar
Takım ve üretimi destek alan, destekleri, desteklemeleri de baz alan tarımsal üretim modeline geçiyoruz. Desteklemeleri, desteklemeleri üretim planlaması için yapacağız. Bir sene soğan para ediyor, bir sene patates para ediyor. Bu Türkiye bu açmazdan çıkamadı.
Evet.
Bir sene çöpe döküyoruz, domatesi yola döküyoruz. Bir sene domates bulamıyoruz. yirmi bir yıldır aynı iktidar. Sayın Bakan çok değer verdiğimiz bir insan kişiliği, karakteri ama bir yıldır bakanlık yapıyor. yirmi yılın enkazını toparlama şansı yok. yirmi yıllık bir enkaz söz konusu. Nasıl olur? Yeni bir Tarım Bakanı olur. Kendi kadrolarını çalışacak, liyakatlı kadroları, liyakatlı kadroları göreve getirir.
Bakan gönderiyorum.
O zaman olur. Tarım Bakanı'nı atıyorlar. Yardımcılarını başkası. Belediye Başkanı, Tarım Bakan Yardımcısı. Biliyorsunuz Mansur Yavaş da köylerden ve kırsal kalkınmadan sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Allah'ın izniyle şehirlerimizi Ekrem İmamoğlu'yla, köylerimizde Mansur Yavaş Başkanımızla hep beraber bir uç işin ucundan tutarak kalkındıracağız.
İnşallah.
Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Köy nüfusumuz yüzde kırktı. Yüzde sekize düştü. Nasıl düştü? Şehirlerde gettolara, varoşlara işsiz gençler olarak düştü. Sanayileştiremedik. Onları refahla yaşayan insanlar haline getiremedik. Ama, ama ne oldu? Onlar da tarımsal üretime ihtiyaç var. Onlar da gıda tüketiyor. Önceden yüzde kırk kendi kendine neredeyse yeten ununu, bulgurunu, sebzesini, kurusunu, salçasını yapan bir nüfusken bugün o yüzde sekiz, yüzde doksan ikiye bakmak durumunda kaldı. Üzerine on milyondan fazla Suriyeli. Bu artık yürümez oldu. Tarımsal üretim tıkandı. Et, et pahalı. Niye pahalı? Et pahalı dedikçe dışarıdan hayvan aldı geldiler. Gene elli bin tane hayvan almışlar. Karkas iki yüz iki yüz yirmi kilo gelen.
Abi hoş geldin.
Onları kestirdiler. Çözüm, pansuman tedaviyle, böyle kısa vadeli çözümlerle bu işin çözülmeyeceğini herkes biliyor. Kalıcı, çiftçinin sorunlarını temel alan çözümlerle inşallah bu ülkenin tarımını kalkındıracağız. Çok teşekkür ederim. Siz de hem önder bir çiftçisiniz hem de bölgenin kanaat önderi bir Ziraat Odası Başkanısınız. Çiftçilerimize çok yararlı faaliyetleriniz, çalışmalarınıza ben onun için de size ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir tane saat.
Sağ ol yani.